Minişler hayvanat bahçesinde bölüm üç.
Ay kızım yine bizi getirdin ya buraya. Şaşmıyorum artık. Ama burası daha ucuzmuş. iki yüz T L daha ucuz. Allah'tan sekiz yüz T L gidiş. Gidiş. Tamam anneciğim, hadi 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 başlayalım. Merhabalar. Ee, bundan ister miydiniz acaba? Herkese geltiyoruz. Giden gelen herkese. Ee, teşekkür ederim, ben alayım. Anne bak. Çok güzel. Bunu bir gün alacağım. Evet kızım, sen de gereksiz gerekli ne varsa alıyorsun. Bir şey olmaz anneciğim, bunu buraya koyayım. Tamam. Gergedan çok tatlı. Anne baksana, boynuzunda iki tane var. Bir tanesi farklı renkli, bir tanesi diğer farklı renkli. Ama ayakları da kahverengi. Çok garip ama güzelmiş. Oo ayı. Ay korktum. Aa bu ayı hmm, ga, e, tombikmiş ama iyiymiş. Güzelmiş yine. Ama diğer ayılardan çok farkı yok. Evet anne, zaten bütün ayılar tombik oluyor ya. Doğru doğru, haklısın. Dikkat et, pire falan kapma, bitlenmedi. Tamam anneciğim. Bunu ısırır. Ay kolumda bir şey hissettim ama bir şey olmaz. Sivrisinek ısırığı falandır ya. Ee, başka neler gördüm? Bu ne Bartu?
Kutup ayısı.
Kutup ayısı, tamam. Ee, bak sincap anne anne fotoğrafını çeker misin? Tabii ki de çekerim. Çok güzel sincap. İnşallah kaçmaz. Mor mor bir de. Aa, kaçma kaçma. <laughs> Kaçtı ya. Ama geri geldi. Çok tatlı. Evet kızım, ama sincaplar hassastır. Biraz korkak ve hızlılar.
Korkmayalım.
Evet, korkmasın. Bak anne, kutup ayısı kutup. Ay burası da biraz serinmiş ya. Acaba burada bak yanında penguen de var. Evet. Zaten ikisi de kutuplarda yaşadığı için olması normal bir şey. Kutup ayısı pengueni yer mi?
Yenmez.
Evet, yemez. Kutup ayısı da balık yer. Bu yüzden burada biraz balıklar fazla. Aa, yedi, görüyor musun? Balık yedi. Evet anne, gördüm yani. Kör değilim. Ama çok tatlıymışlar ya. Aa, anne kolum çok kaşınıyor. Ama böyle nokta gibi bir şey var. Pire olabilir mi acaba? Siyah.
Evet.
Bakayım. Kızım. Bu pire. Bunu acilen doktora götürmemiz lazım. Evet evet ama sonra götürsek kızım, bunun sonrası olmaz. Kan aldıracağız daha. Üf, neyse neyse.
Aa, gel burada acil tıbbı e- e- ekip varmış ya. Bir baktıralım. Elime pire geldi de. Ha. Elime pire geldi de e, pireyi alır mısınız? Çok e, can acıtmıyor ama yani bir şey emiliyormuş gibi hissediyorum. Kızın kanın, kanın emiliyor. E, hemen bakayım. E, bu bir pire. Bunu cımbızla almamız gerekiyor. Yani kanınızı tam emmeden ve tombullaşmadan. Alalım. Acıyor, acıyor, acıyor. Dur. <laughs> Anne. Aldım. Ee, bunu ben laboratuvara götürüp geliyorum hemen. Uzaylı hanım, uzaylı bey. Ee, burada pire tahlilleri var. Bir de kan tahlilleri. Bunu götürürseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Tamam, götürüyorum. Ee, tamam, siz yine dikkatli olun. Biz ona yara bandı yapıştıralım. Lütfen pirelere karşı dikkatli olun. Bu aralar pire salgını var ve pire kapma olasılığınız yüzde yetmiş sekiz mi ne? Evet. Yani dikkatli olun. Ha, yara bandı var mı acaba? Var ama paralı. elli T yirmi beş T L. Ee, pardon ama yani marketlerde dokuz T L nasıl yirmi beş T L oluyor? Hanımefendi, burası market değil. Alacaksınız alın, almayacaksınız gidin dolaşın. Alalım mı? Alalım mı? Bartu, alalım mı?
Alalım.
Alalım. Ay tamam bari. Alıyorum. Tamam, teşekkürler. Gel yok, koluna yara bandı yapıştıralım. Tamam. Kızım dikkatli ol bak kızım. Dikkatli oluyorum. Hiçbir şeyden anlamıyorsun. Hani ya pire vermeyeyim. Yine azar işitiyorum. Of. Neyse zaten gezilecek son üç yer mi ne kaldı? Oraya da gidelim sonra gideriz. Tamam. Kelebeklerin olduğu yani böceklerin olduğu bir yer varmış. Oraya bakmak ister misin? Bakalım. Bu kelem... Bu kelem mi?
Aa, bu kertenkele.
Hı, kel, kertenkele de varmış. Oraya da bakarız sonra gideriz. Anne kelebeği görüyor musun? Rengarenk. Pembe, turuncu, kırmızı, yeşil renkleri var. Ve bir de arada sarı renkleri olması mükemmel bir uyum. Gözleri pörtlek pörtlek değil mi? Çok tatlı. Burada bir tane e,
Ee, bu sinek kuşu.
e, sinek kuş da çok tatlıymış ama arkasındaki mor şey biraz gariplik katmış. Renklerini çok yakıştıramadım açıkçası ama kelebek daha tatlı. Bilmiyorum, bence ikisi de çok tatsız. Yani kelebek çok büyük, bu ise çok küçük ve renksiz. Çok kötü. Bence kelebek daha tatlı ama e, sinek, sinek, sinek kuş da tatlıymış. Hemen bir bakalım. Orada bir de eşek görüyorum. Anne eşeğe gidelim mi? Tamam kızım.
Hmm, baksana. Bu da çok garip ama çok küçük. Galiba yavru olabilir mi bu? Ee, olabilir. Ama çok tatlıymış. Acaba annesi nerede? Bilmem ki. Sorsak mı görevliye? Soralım. Ee, merhaba. Ee, bu yavru mu? Yavru eşek mi? Evet evet yavru eşek. Ee, doğalı biraz oldu. Teşekkür ederiz. Anne çok tatlıymış ama bunun da gözleri çok pörtlek. Oo, bunu besleyebilir miyiz? Ee, besleyelim mi Bartu?
Evet besleyelim ama e, binsin ve koşsun.
Tamam. Acaba buna binilebiliyor mu? Ona da soralım mı? Tamam kızım, çok fazla şey soruyordu bu aralar. Pardon, sizi rahatsız ediyorum ama bu eşeğe binilebiliyor mu? Evet binilebiliyor. Paralı mı peki? Yok, parasız. Teşekkür ederim. İyiymiş, parasız. Binebilirsin kızım ama bu yavru eşek. Acaba at var mıdır?
Yok ya.
Yok mu? At olsaydı ata da binebilirdik. Neyse anne, bineceğim ben buna. Ay. Ay. Aa, çok tatlı. Tık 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 tık. Anne çok güzel koşuyorum. Ay. Çok güzeldi. Ama biraz düşecek gibi oldum yani. Ay, arkadan düşecek gibi oluyor insan. Biraz yavru olunca da minik. E tabii ki de kızım. Yani. Neyse gel. Besleyelim. Al bakalım. Hmm. Bu da güzelmiş. Evet evet. Anne biliyor musun, burada harita buldum ben. Bunun arkasında harita var. Evet. Evet bak burada harita, buradan gideceğimiz yerlere görebiliriz. Biz şu anda kutu, e, penguenleri gezdik, sincabı gezdik, ayıyı gezdik, gergedanı gezdik, tavşanı gezdik. Sıra bu kalemunda. Kertenkele miydi?
Evet.
Ha, kertenkeledi. Bu da çok tatlı. Acaba renk değiştiriyor mu? Ayakları da renkli renkli. Çok güzelmiş bu.
Oo, gerçekten renkli renkli. Yeşil, sarı, turuncu. Çok güzel ayakları var. Acaba tırnakları oje midir? Kızım saçmalama. Hayvanlara oje falan sürülmez. Tamam. Yani insanlar sürülüyor diye sordum. Tamam kızım ama çok tatlıymış. Acaba renk değiştirir mi? Hayır değiştirmez ama e, burada yazana göre kendilerini koru- korumak için renk değiştirdikleri söyleniyor. Renk değiştirme, renk değiştirmesini istiyorum. Tırnakları gibi renk renk olsun. Kızım öyle bir şey olmaz. Olur anne, bal gibi de olur. Neyse gel gidiyoruz. Ama anne, hmm, biraz dolaşmak istiyordum. Tamam. Gel bir soralım. Bak renk değiştirdi, beyaz oldu. Aa evet, sen mi yaptın? Hayır. Sen mi yaptın? Bak doğruyu söyle kızım. Yalan söylemek kötü bir şeydir. Evet, ben yaptım. Ee, sopayla alıp onu biraz dokundurduktan sonra zaten e, rengi beyaza döndü. Beyaz sopaydı da. Evet, evet. Neyse hadi gel kızım gidelim. Bunu da alalım. T R T Çocuk Dergisi Minika Çocuk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Minika Çocuk dergisini almayı unutmayın. Çok güzel şeyler var. Ve hayvanat bahçesine gittiğinizde kazıklanmayın. Çok güzel şeyler. Gördüğünüz üzere kertenkele çok tatlıydı ve tırnakları ojeli gibiydi. Hayır kızım, tırnakları ojeli değil, renkliydi. Tamam anne. Hoşça kalın.